Ama arkadaki. Verin ben tutayım. Ver ver.
Basın mensubu arkadaşlar hazır olunca siz söyleyin, ona göre başkanım başlayacak. Tamam, fotoğraflarınızı hazırsınız. Başkanım hazırlar. Tamam.
Değerli basın emekçileri, sevgili canlar, öncelikle buraya gelen bütün canların niyazlarının hak katında kabul olmasını temenni ederiz.
Allah Allah.
Evet, Hacı Bektaş etkinlikleri kapsamında buradayız. Dergaha gezdik. Bu bir dergahtan öte bir mekan. Bu bir üniversite, bu bir felsefe yuvası. Hünkârdan insanlığın öğrendiği pek çok şey var. Biz de bu öğrendiklerimizin tamam olup olmadığını bir kez daha görmek için buraya geldik. Eksiğimizi varsa bu aynada görmeye ve tamamlama iradesini tazelemeye geldik. Hepiniz biliyorsunuz, Hünkâr Hacı Bektaş anlatıya göre Anadolu'ya güvercin donunda gelmiştir. Daha bu bile felsefesinin, inancının temelini göstermeye yetiyor. Evet, barış için gelmiştir. Ama barışın da temelini öyle güzel anlatmıştır ki, demiştir ki bildiğiniz üzere 72 millete aynı nazarla bakmayan 40 yıl müderris olsa hakikate asidir. Yani barış için 72 millete de bütün insanlara, bütün halklara aynı nazarla bakmak lazım. İşte biz bu felsefeden ilham alarak ülkenin en temel sorununun eşit yurttaşlık olduğunu belirtiyoruz. Buradan bu felsefeden aldığımız ilhamı bütün ülkeye bir kez daha seslendirmek istiyoruz.
Bu mevsim Hacı Bektaş şehri pek çok misafiri ağırlıyor. Evet, siyasetçiler de geliyor bizim gibi. Ama sizleri temin ederim ki biz buraya oy için gelmedik. Biz buraya nefes için, rızalık için geldik. Buradan alacağımız nefesi bütün ülkeye yaymak için sizlere söz vermeye geldik. Hünkâra ve buradaki bütün diğer müritlerine, onların huzurunda sizlerin karşısında söz veriyoruz. Diyoruz ki bu ülkede insanları nefessiz bırakan bu düzeni değiştireceğiz. Bu ülkede inançlar arasına ayrımcılık sokan, eşitsizliği her alana yaygınlaştıran, ırkçılığın zeminini sonuna kadar besleyen iktidarı hep birlikte değiştireceğiz. Değiştirelim ki bu ülke nefes alsın. Her inançtan insan inancını özgürce yaşasın. Bütün inançlar eşit olsun. Her milletten insan, hünkârın tabirini kullanıyorum. Her milletten insan kendi gibi yaşasın, özgür olsun. Yine hünkârın bu sözü bize büyük ilham veriyor. Her ne arar isen kendinde ara derken biz onun bu sözünü şöyle anlıyoruz. Evet, özgür olman için kendin olman lazım. Ama kendin olabilmen için de özgür olman lazım. İşte hem her birimiz birey olarak hem bu ülkedeki bütün inançlar ve halklar olarak kendimiz olarak yaşamayı hedefliyor, talep ediyoruz. Herkes kendi gibi olacak. Bunun temeli de özgürlüktür, eşitliktir sevgili canlar.
Alevilerin karşılaştığı sorunların elbette farkındayız. Bunları bizzat bütün ülkedeki Alevi canları ziyaret ederek, kurumlarıyla istişarelerde bulunarak öğreniyoruz. Mayıs ayının başında bir kampanya hazırlamıştık. Mayıs ayının 5'inde o kampanyayı başlattık. Alevilere eşit yurttaşlık hakkı. Neden Alevilere eşit yurttaşlık hakkı diye özel bir kampanya yürüttük? Çünkü Aleviler üzerinden yürütülmek istenen hem tezgahları hem provokasyonları ancak bütün canlar bir araya gelerek eşit hak mücadelesini birlikte yürüterek boşa çıkaracağımıza inanıyoruz. O nedenle çözüm cemevili gösterişli ziyaretlerle kamuoyunun gözünü boyamaktan geçmez. Çözüm Hacı Bektaş'a gelip boy gösterip buradan gittikten sonra aynı ayrımcı, baskıcı anlayışı sürdürmekle gelmez. Çözüm hepimizin hep birlikte eşit yurttaşlık için mücadelesiyle gelir. Cemevlerine şu yardımı bu yardımı yapmak, Alevilere sadaka politikası devreye sokmak öyle sandıkları gibi kimsenin kanacağı bir şey değildir. Alevi canlar da bu ülkedeki bütün yurttaşlar da lütuf ve sadaka değil, ihsan değil, eşit hak istiyor. Bu eşit hakların başta anayasa olmak üzere her düzeyde güvence altına alınmasını istiyor. Bizler de bu talepleri yerine getirmek için mücadelemizi sonuna kadar kararlılıkla, inançla yürütme azmindeyiz. Ancak Ülkeyi soyup talan eden böyle bir iktidar varken her türlü tezgahtan fayda çıkarmayı kendine meşru sayan bir anlayış varken sadece bir kesimin, sadece HDP'nin, sadece başka bir partinin tek başına bu ağır yıkımı durdurması da bu adaletsiz, haksız, zalim düzeni değiştirmesi de mümkün değil. O nedenle diyoruz ki hem bu zalim iktidarı ayrımcı, tezgahçı, soyguncu iktidarı göndermek için hem de bu ülkede ayrımcılığın köklerini, soygunculuğun kaynaklarını, talanın bütün yollarını değiştirecek bir güçlü ortak iradeye ihtiyaç var. Yani iktidarı gönderelim ama bu düzeni besleyen kaynakları da değiştirmek için çalışalım. Alevi canlar çok iyi bilirler. 1500'lerde dergahlarına kayyımlar atanıyordu. Gizli veya dolaylı. Amaç asimile etmekti. Amaç kontrol altında tutmaktı. O zamanki egemenler makbul ve yandaş Alevi yaratma derdindeydiler. Bu anlayış değişmedi. Bugünkü iktidar da başka numaralarla, oyunlarla Alevi toplumunu makbul olan ve olmayan diye ayırmak, yandaş bir Alevi topluluğu yaratarak bu ülkede adaletsizlik yapmadığını göstermek gibi bir gayret içinde ama Alevi canların da bütün adalete inanan yurttaşlarımızın da buna kanmayacağını çok iyi biliyoruz. Bizler bu dergahın kaç kere kapatıldığını da biliyoruz. En son 2. Mahmut döneminde 1826'da da kapatıldı. Gene kayyımlar atandı. Hep dert aynı. Asimile etmek. İnsanlar kendileri gibi yaşasınlar yaşasınlar isteğini engellemek. Yani insanlara sen kendin gibi yaşayamazsın, ben sana neyi dayatırsam ve neyi çizersem onu giyeceksin. Anlayış bu. Bugünkü kayyım zihniyetiyle 1826'da 2. Mahmud'un buraya kayyım tayin etmesi arasında bir fark yok. Biz bu anlayışı 100 yıl, 200 yıl gerilere gider. Bu anlayışı önümüzdeki dönem değiştirmeliyiz. Ülkeye eşit yurttaşlık temelinde bir demokratik barış getirmeliyiz. Her türlü nefrete, savaş oyununa yine birlikte karşı çıkmalıyız. Kini söküp buradan atmalıyız. Bunu yapacak kaynaklarımız var. İşte hünkârın felsefesi, işte bütün bu topraklar ve Anadolu'nun dört bir yanı. Bunları görebilirsek, bunları iyi değerlendirebilirsek biz bu düzeni değiştiririz sevgili canlar. Bu dergah 1925'te nihai olarak kapandı. Bunun açılmasını ve sahiplerine iade edilmesini istiyoruz. Biz değil, Alevi canların talebidir bu. Biz onların bu talebinin destekçisiyiz. Evet sevgili canlar, bu sıcakta sizi daha fazla bekletmek istemem. Sadece şunu söyleyeyim ve bitireyim. Bu zalim iktidarı, bu adaletsiz düzeni değiştirmemiz lazım. Bunun için de çağrımız açıktır. Gelin canlar, bir olalım.
Şunu alayım. Bir tek bir sorum olacak. Yok. Alabiliyor muyuz?
Şöyle yapalım.